Şam'da Sercan bizi bekliyor Ümit Anar'la birlikte. Sercan, kolay gelsin. Epey oldu. Suriye'nin pek çok farklı noktasına gittin. Şimdi Şam'dasın. Neler anlatacaksın bize? Bölgede son durum ne? Seni dinliyorum.
Şöyle başlayalım dilerseniz. Ee, daha önce de aslında rejim devrildikten hemen sonra e, Ahmet Eşşara'nın ve e, yeni yönetimin bir açıklaması olmuştu. E, Bölgede Kürt grup, gruplar var ancak P Y D ve Y P, Y P G'yi e, Suriye topraklarında istemiyoruz. Zira bir benzetme yapmışlardı. O benzetme de DAEŞ benzetmesiydi. P K K ve Y P G DAEŞ'ten hiçbir farkı yok bizim için ifadesinde e, bildir, böyle bir bildiri yayınlamışlardı. Dün de aslında yeni yönetimin yeni lideri Ahmet Eşşara bir açıklama yapmıştı. Yabancı bir haber kuruluşuna ne demişti? E, şöyle bir açıklaması var. E, Suriye P K K Y P G'nin saldırı üssü olmayacak ve buna izin vermeyeceklerini ifade etmişti. Aslında şöyle bir sürece baktığınızda, yani Esed rejimi devrildikten hemen sonra Ee, Suriye Milli Ordusu'nun yeni hedefi P Y D'li ve Y P G, Y P G'li teröristlerin bölgeden ve Suriye'den temizlenmesi için başlatılan operasyonlar oldu. En son yapılan Özgürlük Şafağı operasyonuyla P K K'lı Y P G'li teröristler Münbiç'ten temizlenmişti. Fırat'ın doğusuna kadar püskürtülmüştü. An itibariyle o bölgeye, Deir Zor bölgesine bir operasyon gerçekleşmişti ve teröristler o bölgeden de çıkartılmıştı. En son bölgede bulunan Arap aşiretler Suriye Milli Ordusu'nda bir çağrı yapmıştı ve P K K Y P G'ye karşı ortak bir operasyon yapmak için bir çağrı yapmıştı. Zira oradaki Arap aşiretler de ara ara P K K'lı Y P G teröristlerle çatıştıklarını ifade edelim. Bu önemli bir açıklamaydı aslında. Zira Fırat'ın batısında ve doğusunda her iki tarafta, yani P Y D ve Y P G'liler aynı zamanda Suriye Milli Ordusu birer savunma hattı oluşturmuş durumda. Aslında şöyle süreci tekrar hatırlatmak gerekirse P Y D'li teröristler Fırat'ın doğusunun önemli bir bölümünden, işte Rakka dair, Deir Zor dair o bölgeden çekileceklerini ilan etmişlerdi. Hatta bununla ilgili dört günlük bir süre istemişlerdi Suriye Milli Ordusu'ndan. Ancak o verilen sözler tutulmadı. Hala P K K'lı Y P G'li teröristler Fırat'ın doğusunda birçok noktayı kontrol altına altında tutmaya devam ettiklerini hatırlatalım. Önemli bir bölge, yani geniş bir coğrafyada hı hı. şu an hala kontrol P K K'lı Y P G'li teröristlerin kontrolünde. Peki Suriye Milli Ordusu'nun ve Suriye yönetiminin bundan sonraki süreçte Y P G'li teröristlerin bölgeden temizlenmesi için yol haritası ne olacak? Bu konuda ne tür adımlar atılacak? İşte bunlar üzerinde bir çalışma yürütülüyor. Biliyorsunuz ki geçici bir hükümet oluşturuldu. Savunma Bakanı aynı zamanda bugün yeni bir Genelkurmay Başkanı atadı. Muhtar Türki lakaplı bir Tuğgeneral bugün Genelkurmay Başkanı olarak atandı. Önemli bir atamaydı.
Ve önümüzdeki süreçte yeni bir operasyonun başlamasını bekliyoruz. Zira Deir Zor bölgesinde kontrol artık an itibariyle Suriye Milli Ordusu'nun kontrolünde. Keza Münbiç'te de öyle. Ancak Tişrin biliyorsunuz bölgenin en önemli enerji sağlayan barajı. O bölgede hala çatışmaların yaşandığı bilgisi var. Yine Münbiç'te lokal olarak özellikle kırsalda devam eden çatışmaların olduğunu hatırlatalım. Zira o bölgede, yani orada görev yaptığım süre içerisinde defalarca altını çizdiğimiz bir husus vardı. Tünellerde hala çok sayıda P Y P G'li, P Y D'li teröristlerin olduğu bilgisini paylaşmıştık. Ara ara orada tünel yer altında kurulan yaşam merkezlerinden çıkan P K K'lı teröristlerle Suriye Milli Ordusu arasında çatışmaların yaşandığını da hatırlatalım. Hatta Suriye Milli Ordusu'na ait askerlerin de hayatını kaybettiği bilgisi var. P K K'lı, Y P G'li teröristler kimi zaman keskin nişancı tüfekleriyle taciz ateşinde ve saldırılarda bulunuyorlar. Kimi zaman da Grak olarak bilinen daha çok deniz savunmasında, deniz savaşlarında kullanılan zırh delici füzelerle Suriye Milli Ordusu'nun üstlerine konuşlandıkları yerlere, mevzilerine e, saldırdıklarını belirtelim. Ve daha çok artık biraz da teknolojinin imkanlarını kullanarak saldırılar gerçekleştirdiğini de e, ifade edelim. Bunlar da daha çok drone, yani kamikaze dronlarla Suriye Milli Ordusu'nun konuşlandığı yerlere, üst bölgelerine saldırı gerçekleştirdiklerini hatırlatalım. Peki Suriye Milli Ordusu bu saldırılara karşılık ne yapıyor? E, bu saldırılar karşısında da biliyorsunuz ki rejimden kalan çok sayıda e, tank var, obüsler var, havanlar var. İşte bunlarla karşılık verdiğini de hatırlatalım. Ama artık şunu da belirtelim, e, rejimden kalan helikopterler de var. İşte o helikopterler de artık operasyonlarda kullanılmaya e, başlandı. Bunların hepsi yaşanırken bölgede tabii Türkiye'de bu duruma seyirci kalmıyor. Aynı zamanda havadan e, Bayraktar T B ikilerimiz yine İHA'larımızla bölgedeki o olağan dışı hareketlilik an itibariyle takip ediliyor. Ee, yine aynı zamanda e, Türkiye'nin askeri üslerinin bulunduğu Suriye'deki birçok noktasına Y P G'li, P K K'lı teröristler tarafından bir eylem hazırlığı içerisinde oldukları belirtilen çok sayıda teröristin de yine etkisiz hale getirildiğini ifade edelim. Bölge hareketli, özellikle kırsalda Münbiç'te hala devam eden çatışmalar var. Keza Humus'ta ara ara sokağa çıkma yasaklarının ilan edildiğini de e, hatırlatalım. Lazkiye'de tam olarak kontrol sağlandı ama yine e, sivillerin arasına karışmış e, rejim askerlerinin Suriye Milli Ordusu askerleriyle çatıştıklarını hatırlatalım. Bizler buradayız Ümit Anar'la birlikte gün içinde veya gece boyunca yine sıcak gelişmeler yaşanırsa şüphesiz ki onları sizlerle sizlere aktarıyor ve paylaşıyor olacağız.
Teşekkür.